İkinci bayram başlığımız ne? Yunus Emre Hazretleri'nin anma etkinlikleri. Yunus Emre. Şimdi Yunus Emre'yi de çoğu insan tam nerelidir, Karaman'la bilgisi var mıdır, buraya gelinceye kadar bilmez. Fakat yakın zamanda, bundan 4 sene kadar önce yapılan bir akademik çalışmayla, ilmi bir çalışmayla Yunus Emre Hazretleri'nin Karamanlı olduğu, Karaman'da doğduğu, Karaman'da yaşadığı ve Karaman'da medfun olduğu, ailesinin de burada olduğu ilmen ispatlanmış.
Evet. Evet.
Bunu bir akademik çalışmayla bilim adamlarımız...
Yani biz Eskişehir diye biliyoruz mesela.
Herkes öyle biliyor.
Ama şimdi ben bugün zaten öğrenmiş de oldum.
Çünkü ortaya yeni çıkan deliller var. Onun da bir sebebi var.
Evet, evet, evet.
Yani belgeleriyle.
Belgeleriyle ortaya koyulmuş.
Bunu Gündem Ötesi programında biliyorsunuz.
Evet.
Geldi mi?
Pelin Çiftli.
Ha, Pelin Hanım.
Evet.
Bir anda adı aklıma gelmedi. Pelin Hanım'ın programında biz hocaların akademik çalışmasını tüm Türkiye'ye tanıttık aslında.
Evet.
Dolayısıyla Yunus Emre Hazretleri'ne de biz ev sahipliği yapmış, onun da ifadeleriyle yoğrulmuş bir toplumda, bir şehirde yaşıyoruz. Hazrete layık bir kutlamayı yapmak da boynumuzun borcu diye düşündük. Onu da bu kapsamda değerlendirmeye aldık.
Evet, Yunus Emre'nin izzeti diyebiliriz aslında buna da aynı zamanda.